Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Dünya Yok Etme Oyunu'nun ikinci bölümüne bak, ikinci bölümüne herkese hoş geldiniz. Hemen hemen dönelim bakalım. Oyunu yüklenmiyor. Yüklendi. <clears throat> Tamam, anladık. O zaman burada biz varız. Evet, şuradan. Yok, istemez ya da ister. Aha, bir şey aldık. Neyse, Romanya, Polonya falan filanlar var burada işte. Gürcistan'ı alalım mı? Şu an çok güçlü. Şunu biraz. Lan lan lan. Bip. Rusya'ya bir uçak. Kanka özür. Aha. Alsana. 200, 200, 300, 500, 500, 500. Of, nükleer. Biliyorsunuz ki diğer videoya Çin'e nükleer bombayı yollamıştık. Eğer izlemediyseniz izleyin. Çin'in güçleri azaldı çünkü atom bombası yolladık. İsrail'i aldım bu arada. İsrail'i aldık canımız ki. Baba adam ne kadar şey üretiyormuş ya. Seni koruyacağım. Lübnan'ı da arayacağız, alacağız. Birazdan içinden geçeceğiz Lübnan'ı böyle yapacağız. Para yok para. Oo, 55 zaten ne olacak? Neyse. Gürcistan'ı alacağım. Gürcistan'ı alacağım. Adamın sıfır canı var. Ermenistan'ı alacağım. Ermenistan canı yok. Allah, Ermenistan, Gürcistan'a bir bombe. Al sana bombe. Olmuştur herhalde. Evet. <clears throat> Tam 3 yıldızız şu an. Şunu da alsak. Oha biz buraya kadar yükselmiş miyiz? Neyse. Keşif ekibi Türkiye. Gürcistan'a saldıracağız. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tak tuk tak tuk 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 tak tak tuk tuk tak tak. Ne kazandık. Gürcistan artık bizim.
Gücümüzü yine fullleyeceğiz. Vallahi Gürcistan da bizim oldu lan, dur dur. O araba fabrikası, oy. Gürcistan da bizim orada, Ermenistan'ın içinden geçeceğiz. Ama birazdan biraz güçlenelim. Peki şunu Allah lan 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 dur lan. Askeri güçle zaten bu adam her şeyi almış bile, 3 tane şey kalmış. Uf, nükleer bombe. Burada gerçekten bomba ama burada bombanın patlamış hali. Burada da bombanın patlamamış. Çok garip. Denize gelelim. Bu da su altında işte. Ne derler ona? Neyse. <coughs> Lübnan'ı da alacağız. Ermenistan'da alacağız. Ermenistan'ın içinden geçeceğiz. Gördüğünüz gibi Türkiye bayağı büyüdü bu arada. Karada işte vallahi bilmem ne. Baso baso baso. Sırbistan. Vay anamın, öyle bir ülke mi varmış? Allahu Ekber. Aa, şu Malala bilmem ne cumhuriyeti çok küçükmüş lan. Canı yok yok. Lan Yunanistan sen alırsak güzel olacak, güzel olacak da. Romanya'yı alamayız. Alamayız. Bayağı güçlü. Medonya Cumhuriyeti'ni alacağım. Tamam şunu bir... Aha. Oho, Ankara'ya anca... Lan lan lan. Sarabistun, Arabistun, Karabistun. Artık İsrail bizim. Lan ya gözüm görmüyor. Ne oldu la? Ne oldu la? Ürdün'ü koruyoruz lan şimdi. İsrail artık bizimdir. Adam bir sürü şey üretiyormuş lan. Gübreler, ondan sonra ilaçlar, elmas, oha elmas ne? Aha aha aha.
Vallahi Erzurum da tam burada. Ben Erzurumluyum bilmeyenler varsa. Türk Polis 47 17 de Erzurumlu. Savaşa donanma dahil değil. Bana ne? Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Sana Mustafa Kemal Ata yaşa Paşa. Mustafa Kemal Mustafa Kemal Ata yaşa Paşa. Ne ne ne. Mustafa Kemal Ata yaşa Paşa. Ata yaşa Paşa. Mustafa Allah. Erzurum'un yakınına bir bomba düştü. Bomba bomba. Al sana bomba. Hop hop. Ercan cın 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 cın. Ermenistan alak mı lan? Alak hadi alak. Alak. Allah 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 Allah. Tata tutu pata pata pata. Tutu pata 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 pata. Of. Pata putu pa pata pa. Ve kazandık. Bu kadar basit. Can gitti alak kardeşim. Cın cın cın. Cın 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 cın. 4 hadi 4 4 4 ve 4 ha. Üf ne güzel lan. Heh, Ermenistan'da aldık valla. Bakır Meydanı. Bunu da fullledik. Yavaşça Osmanlı kurulacak. Her yeri alacak böyle, her yeri, her yeri, her yeri alacak. Ha uçak. Bay bay. Vay 234 lan lan. Çıkıyorsunuz lan. İsrail geri geldi. Allah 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 Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah Allah Allah. Pata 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 pata. Gıda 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 gıda. Salır. Salır, İsrail bizimdir. İsrail bizim olsun da ne olursa olsun. İsrail bizimdir lan. İsrail bizimdir lan. İsrail bizim olacak. Lan. Hayır. Ölemezsin. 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 Ölemezsin.
Kaybettik. Ananız. Tövbe. Sıç ama sıç, her şey gitmiş. Tövbe yarabbi, tövbe tövbe. Ulan İsrail. Senin ananı si yapacağız, tamam mı? Orospu tövbe. İspanya. Nerede lan o İspanya? Nerede lan? İspanya'ymış. Nerede lan İspanya? Her yeri araştıracağım. Nerede lan? Nerede? Nerede? Suudi Arabistan. Arap Arap. Arap Arap. Nerede lan? Ulan onu bulmazsam ben de adam değilim lan. Ha, Kuzey Kore var. What the hell? Aa, Kuzey Kore. Burada da Güney Kore var. Mı? Bilmiyorum. Nerede lan? Hı, İspanya'ymış. Neymiş? İspanya. Sen şimdi o tövbe estağfurullah. Neymiş? İspanya. İsrail'i alacağız, alamadık. Aa, burası ne lan? Buraya gözümden kaçmış. Burası ne ya? İspanya. Bu ne? Bu bizim eski devlete <laughs> benziyor. Nerede lan? İspanya'ymış neymiş? Ay göç pan, tövbe estağfurullah. Nerede lan İspanya? İspanya'ymış. Nerede lan? Onu ben bulmazsam vallahi çok kötü olur. Ronaldo'yu verin lan. Ronaldo'yu verin lan. Kardeşim. Geri döndü İsrail. Uç İsrail uç. Orospu tövbe. Seviye 16'ya düşmüşüz. Lan kahretsin. Uf, ama 3000 TL'miz var. Boom. Gel lan. Uçak düşüyor. Ne yapak ya? Tamam şimdi. Abi ben Suriye'yi de ele geçirdik. Bekleyeceğiz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Para, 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 para. Biri, biri, biri. O. Da ele geçirdiğimiz ülkeler yazıyor.
Vay anası. Benin. Benin diye ülke mi var lan? Güney Sudan. Vay anlamına. Ronaldo'yu alacağız buradan. Yunanistan'ın da anasını. Hollanda, Almanya, İsviçre, Fisfişre, Sırbistan, Parabistan, Parabistan. Oha, bir sürü ülke varmış. Yemen, Irak, Azerbaycan, Azerbaycan tabi ele geçireceğiz. Çünkü bizim kenekemiz o. En yakın kenekemiz. Laos, Zimbabwe, Malezya, Endonezya, Papua Yeni Gine. Lan düşme. Neyse. Güney Kore, Kuzey Kore, Çin Çan Çon. Ha, Türkmenistan bizim kenekemizdir. Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Kazakistan, Moğolistan, Avustralya yok. Çin Çan Çon. Çin Çan Çon'a atom bombası bir daha atacağız lan, bir daha atacağız. Ve Çin Çan Çon bizim olacak artık. Aha. Bura bir gün Türk olacak. <clears throat> Bura bir gün doğru. Bura bir gün tik işareti olacak. 9 tane ülkeyi ele geçirmişim. Makaboko Boko ülkesini de ele geçireceğiz. Makaboko Boko. Yükleniyor vallahi. Wow, ordu gücü bayağı çok. Oha, çok güçlüyüz. Feci güçlüyüz ha. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. 9000 bilmem ne. Ama bizim paramız niye düştü? Düştü mü lan? Videoyu geri sarıp bir bakın lan, düştü mü? Üf, 64. Şuy. Ondan yavaş yavaş böyle diye yüklenecek. Ülke sayısı 17. Sömürleştirilecek. Sömürleştirilecek. Sömürleştirilecek mi? Herhalde o ülkeyi ele geçireceğimiz diyor. Yani sömürmek, ele geçirmek. Libya'yı alabilir miyiz? Alabiliriz de şu an adı yok lan. Lan orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Uç.
Saldırı nerede lan? Abi ben Suriye saldıracağım. Allah Allah Allah. Ceddinde neslin baban. Ceddinde neslin baban. No. Kazanacağız. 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 Vallahi alıyoruz. Suriye alıyoruz. Suriye'yi aldık. Su. Su su su. Ama ben senin hiç yanında hiç melmasam. Suriye'yi aldık var ya abi, ben Suriye zeytinyağını fullleyelim. Çiftlik ağacını da fullleyelim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim. Huf. İsrail'de bir gün anlatacağım. Zaten almıştık da bir daha anlatacağım lan. Bay bay. Hemen hangisini okuyayım? Hangi? Oros. Hangisini okuyayım? Hangisini? Orası durmadan ötüyor. Ve ben onun ötmesini istemiyorum. Ya öt bana ne? Öt, öt, öt. Sen sabaha kadar anca bitirsin. Aha. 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 Neyse biraz bekleyeceğim. Videoda kesme olsaydı da kesme yok işte. Videoda kesme. Bak. Dur ki uçak. Videoda kesme yok işte. Osmanlı Devleti'nde bizim max ülke. Rusya gibiyiz. Ama şimdi ana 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 ana. Minnacık dedim ya, bayağı büyük. Büyük ama büyük. Ben bir de normalde Karadağ falan filanları ele geçirdim. Daha iyi oldu. Aha uçak. Bay bay. Dah bay dah bay. Aha. An Ankara'ya gitti. Aman.
Şimdi buradan buraya gel. Ben ne anladım ki? Neyse. Fulle fulle. Allah yükseliyor ya. Savaşık. Öf, neyse. Mesajlaymış. Ben Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan değil de Atatürk'üm ben. Atatürk olunca bak bak bak. Nasıl bak bak bak. Bak nasıl bak nasıl büyüyoruz Atatürk olunca. Atatürk olsaydı bütün dünya bizim olurdu. Bütün dünya. Bay bay. Bu uçaklar ne biçim uçak abi? Bir uçak Türkiye'nin yarısı kadar. Yani Türkiye'nin yarısı şu Karadağ kadar. Bulgaristan kadar. Vallahi billahi. Şuri şuri abi ben şuri abi ben şuri. Vay keşif ekibi Türkiye. Ne. Yükseltek mi lan? Hey. Ahan ahan uçak geçiyor. Ama bizim Bulgaristan Türkiye'ye yaklaşmıştır. Evet. Bu az önce Bulgaristan demem ama Türkiye demem lazım. Üstünde Bulgaristan yazıyor. Neden? Kaplumbağa nenen. Nenen kaplumbağa nenen. Ne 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 ne. Ne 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 ne. No reaction. No reaction. Allahu Ekber. Wee. Abi ben Suri. Yok Suri değilmiş. Suri burada lan. Mısır, Mısır, Mısır. Mısır'ya Mısır patlat da yeah. Mısır patlat da yeah. Cezayir. Aa, Brasilia. Brasilia. Peru. Aru, Beru, Çaru, her şey çu. Bu ne? Honduras bilmem ne Allah. Messi, Messi. Messi alacağım. Messi alacağım. Messi almayacak da what the. Yok. Satın, satmak, analist, taralist, taraltis, apasat, pasatit. Lan lan lan. Hayır. Kimi aldınız lan? Kimi aldınız? Ermenistan almışlar. Oro. Canı zaten sıfır birader. Canı sıfır zaten. Pata kütü pata pata sapito pita pata pa dubi dubi ayu du du du. Tekrar aldık.
Bu kadar, bu kadar. Du, du, du. Du, du. Yine fullledik. <laughs> Ermenistan'ın hemen şeyini fullleyelim ha. Hiç kimse bizi anlamaz la. Hiç kimse bizim ülkelerimizi anlamaz la. Sona versek lan. Hatta dur şu Türkiye'de biraz geliştireyim. Ay 196 ne? Aa, şunu da yapayım, oyundan çıkacağım. Üçüncü bölümü izlersiniz. Üçüncü bölüm gelirse tabii. Gelirse izlersiniz. Nya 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 nya. Bakayım. Yok. Allah Allah, uçak düşüyor. Uçak düşüyor la. Ben az önce ona mı bastım? Himo himo ha himo. Himo. Ne ticaret indirimi iyi zamanlar. Vay anamına. Oh. Uykum var, uykum, uykum, uykum. Ne. Aa, aa, uçak geldi. Oğlum sonra çünkü şu an işte o da vlogumu izlediysen şu sandalyenin arasında parmağım sıkıştı. Ondan aa dedim. Ya ben deli sanmayın. Kara deli gelecek yine aramıza. Deli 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 deli. Deli deli deli. Gözü kara eli. Ve 70. Aşu. Evet. Hemen lan. Bir. Irak'a düştü kene közür. Ve hemen kaydediyoruz. Ve arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Ve bye.